Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Güzel ve başarılı oyuncu Elçin Sangu'dan yeni paylaşım geldi. Elçin Sangu yeni paylaşımını, yeni karelerini sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncunun paylaşımı çok beğenildi. Kısa sürede binlerce beğeni ve güzel yorumlar aldı. Biz de sizler için Elçin Sangu'nun yeni paylaşımını sunuyoruz. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bol bol yorum yazın ve bildirimi açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeniden magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. İyi seyirler.